Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin yirmi üç yılında beni hayal kırıklığına uğratan ürünlerden bahsediyor olacağız. Neleri alıp paramın çöpe gittiğini düşünüyorum. Hep birlikte inceliyor olacağız ama videoya geçmeden önce şuraya bir yere getireceğim Instagram adresimden beni takip etmeyi ve elbette ki kanala hala abone değilseniz videoyu terk etmeden önce kanala abone olmayı ve eğer ki içeriklerimi sevdiyseniz videolarıma bir beğeni bırakmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum ve haydi o zaman hızlıca nelerden nefret etmişim bu yıl hep birlikte inceleyelim. İlk olarak Morfose markasına ait bu fön sütü. Ya ben bunu kullanmayı beceremedim diye düşünüyorum. Çünkü farkındaysanız bir de devasa bir boy, dört yüz mililitrelik bir ambalajlamaya sahip ve ben birkaç kere denedim. Asla olmadı. Bu fön sütünü saçınızı şekillendirmeden önce saçınıza sıkıp daha güzel şekillendirmesini vaat eden bir ürün ve gerçekten yorumları şahane olan bir ürün. Ben neyi nerede yanlış yapıyorum biri bana yazarsa çok sevinirim. Ben saçımı şekillendirmeden önce bundan sıkıyorum ama saçımı inanılmaz yapış yapış yaptı. Yani sonrasında yeniden saçımı yıkamak zorunda kaldığım durumlar dahi oldu. Kesinlikle bir hata yaptığımı düşünüyorum. Biri bana lütfen yazsın. Bu kadar sevilen bir ürünü ben niye sevemedim? Kusuru kendimde arıyorum arkadaşlar. Bu arada kokuları enfes güzel. Hatta şimdilerde Morfose'a yeniden bir şans vermek istiyorum. Ve Morfose'un bu böyle, e, hafif tutuşlu bir saç spreyi mevcut. Ondan almayı planlıyorum. Dyson'dan sonra saçlar hızlıca, e, şeklini kaybettiği için biraz böyle saçı yormadan, saçı sertleştirmeden hafif bir tutuş sağlayacak bir saç spreyi arıyorum. Morfose'unkini çok seviyorlar. Ben de ona bir şans vermek istedim. Gelelim bir diğer sınıfta bıraktığım ve beni hayal kırıklığına uğratan ürün. Cosmed markasına ait bu yüz temizleme yağı. Farkındaysanız bayağı da kullandım. Yani şöyle, ürün cildimi değil ama gözlerimi yakıyor. Ben de bu nedenle cildimi bununla yıkıyorum. Çünkü büyük boyda bir ürün ve çöpe atmak istemedim. Herkesin de sevdiği, sevgilisi olan bir ürün. Ama benim gözlerim hassas yapıda olduğu için gözlerimi çok yakıyor. Ee, gözlerimi yaktığından dolayı da gözlerimi çok fazla getirmemeye çalışıyorum. Sadece yüzümü yıkıyorum. Yüzümdeki S P F'i arındırmak için kullanıyorum. Onun sonrasında elbette ki bir köpüren yüz temizleme jeliyle geçiyorum. Ama bilmiyorum yani acaba herkesin gözünü yakıyor mu yoksa sadece bana <laughs> özel bir durum mu? Emin olamadım. Yorumlarına baktığımda herkes çok çok memnun. Ben bunun öncesinde Yves Rocher'in yüz temizleme yağını kullanıyordum ve kesinlikle onda böyle bir problem yaşamadım. Asla, e, gözlerimde bir yanma sorunu olmadı. Bu benim için önemli bir kriter. Çünkü gözlerim aşırı hassas ve gözlerim yandığı zaman tadım çok kaçıyor. <laughs> Hele ki bu yıl yaşamış olduğum gözle ilgili problemden sonra, e, böyle ürünlerden oldukça uzak durmaya çalışıyorum. Dediğim gibi kocaman bir ürün ve ziyan etmemek adına yüzümü temizlerken kullanıyorum. Çünkü ciltte herhangi bir sivilce oluşumuna, beyaz butona, komedona sebebiyet vermedi.
Yani formülasyon olarak e, sıkıntı yaratmadı ama gözleri inanılmaz yakıyor. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bir başka ürünüm ise L'Oreal'in yüz temizleme jeli. Onu çöpe attığım için hemen şuraya resmini getiriyorum. Glikolik asit içeren yüz temizleme jeli. Kesinlikle cildimle anlaşamadığını düşünüyorum ve asla e, derinlemesine bir temizlik hissiyatı veremedi. Bu nedenle hiç sevemedim. E, onda da böyle enteresan bir mentolümsü hissiyat var. Onu da çok sevmedim. Böyle cildimi arındırmamasını da seviyorum. Yani hiç sevemedim. L'Oreal'in birçok ürününü bayıla bayıla kullanırım. Ama böyle bu yüz temizleme jeli grubunda glikolik asit içeren seri benim cildimle pek anlaşamadı diye düşünüyorum. E, bu arada hiçbir markayla hiçbir sıkıntım yok. Hepsinin birçok ürününü çok severek kullanıyorum. Ancak şu an bahsedeceğim ürünlerin e, çoğu muhtemelen benim kendi cilt tipim ya da benim beklentilerimi karşılayamadığı için sıkıntılar yaşadığım ürünler. Haydi o zaman incelemeye devam edelim. Creamco markasına ait bir dudak yağı. Yani bu yağı görebiliyorsunuz. Ambalajı zaten ikinci günden kırıldı. E, dudağıma vermiş olduğu hissiyatı hiç sevemedim. Bu arada bu bendeki minik aplikatörü olan, şimdi yenilerde kocaman aplikatörler çıkmış. Belki onunla formülasyon olarak da farklılıklar vardır. O daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Bunun aplikatörünü sevmedim. Minicik bir aplikatörü var. Ben bu dudak yağlarında daha kocaman büyük aplikatörleri sanırım daha çok seviyorum. E, vermiş olduğu neme de böyle bayıldığımı söyleyemem. Ayrıca ambalajlamanın, yani üst grubun kalitesizliği de tadımı çok kaçırdı. Creamco'nun nemlendiricisine, S O S serumuna ne kadar bayıldığımı biliyorsunuz. Ama ne yazık ki bu, zannediyorum ki eski formülasyon olan dudak yağı benim için yüzde yüz sınıfta kalan ürünlerin başında geliyor. Ya hiç sevemedim ya. Ne dudağımı nemlendiriyor. Ambalaj kalitesi deseniz aa, çok kötü. Ee, bilmiyorum yani neden böyle bir şey oldu ya da bu bana mı böyle denk geldi, ondan da emin değilim. Dediğim gibi aplikatörün minicik olması da çok işlevsizleştiriyor olayı. O nedenle hiç ama hiç sevemedim. Bu arada dudak yağı arayışım var. Bana böyle güzel sevdiğiniz dudak yağları varsa lütfen aşağıya yorum olarak bırakın. Hatta böyle hafif pembelik veren dudak yağları da olabilir. Bir tane gözüme kestirdiğim bir marka var ama sizlerden de bir böyle merak ediyorum. Ee, önerilerinizden birini de alabilirim. Lütfen aşağı yazmayı unutmayın. Bir diğer sınıfta kalan ürünümüz ise Neutrogena markasına ait bu lip balmlar. Bunun şöyle bir handikapı var. Ee, aslında böyle ambalajlama olarak filan eskiden böyle ambalajlamalar çok fazla vardı. Benim sevdiğim bir tip ama dudak tarafından asla emilmiyor. Ve emilmediği için de dudağı nemlendirmiyor. Sadece üstünde bir böyle vazelin sürmüşsünüz gibi tabaka bırakıyor. Bu açıdan hiç sevemedim. Yani dediğim gibi zaten bir dudak balmından ne beklersiniz ki, nemlendirmesini ve biraz olsun hızlı emilip hayatınıza daha konforlu devam edebilmeyi. Bu kesinlikle onları yerine getirmiyor. Onun için beni hayal kırıklığına uğratan iki bin yirmi üçün hayal kırıklıklarından bir tanesi oldu. Bir başka ürünüm ise Revolution Pro markasına ait bu peptit içerikli Hydra Gloss olarak geçen ürün. Öncelikle bunun rengini beğenemedim. Aslında ambalajından rengi çok güzel gözüküyor. Ama benim dudağımda böyle birazcık daha sarı alt tonlu durdu ve bana yakışmadı. Böyle ölü bir görünüm verdi. Bu nedenle sevemedim. Bir de böyle dudak üstünde sen, yani ben cam gibi glossları çok seviyorum. Bu aslında öyle duruyor gibi ama çok böyle e, kalıp kalıp dokulu geldi bana. Bu nedenle de pek sevemedim. Benim için e, hayal kırıklıklarından bir tanesi oldu. Ama bunun çok seveni var. Eğer böyle dokulu olması sizi rahatsız etmiyorsa, eğer ki tonu cildinize uyduysa güzel, yani anlaşabileceğiniz bir gloss olabilir. Bana aşırı dokulu geldi. Yani dokulu dokulu böyle yapışkan değil belki ama çok hissettiğiniz bir ruj dokusu var. Ben öyle olduğunda hiç kendimi konforlu hissetmiyorum. O nedenle benim anlaşamadığım bir ürün oldu. Bir başka ürünümüz ise L'Oreal'in hyaluronik asit serumu. Hemen şuraya getirdim. Kesinlikle benim cildimle asla ama asla anlaşamadı. Sonra ben bu ürünü saçıma denedim. Saçımla da anlaşamadı. Sonra vedalaştık ve kendisini çöpe uğurladım. Ee, birincisi cilt tarafından asla emilemedim. Benim cildim tarafından emilemedi. Bu arada ben karma ve e, hafif alerjik, hafif sivilce meyilli, rezalet bir cilt olabilir. <laughs> Böyle bir cilt tipim var ve anlaşamadım. Cildimde sivilce oluşturmaya başladı ve böyle yapış yapış bir doku bıraktı. O nedenle cildimle vedalaştım. Sonrasında biliyorsunuz ki bu yıl saça hyaluronik asit sürmek çok meşhur olmuştu. Hadi dedim saça deneyeyim. Zaten saçımın neme ihtiyacı var. Saçıma denedim. Saçımla da anlaşamadı. Yani saçım böyle kuruttuktan sonra uçlarındaki o dokular kaldı. Yapış yapış bir his oldu. Ee, o nedenle orada kullanmayı da bıraktım ve dedim ki L'Oreal'in bu hyaluronik asiti asla ama asla benim için <laughs> üretilmiş bir ürün değil. Kendisiyle çok güzel bir şekilde vedalaştık. Siz o ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Onun inanılmaz seveni var. Hatta benim arkadaşım da kullanıyor. O çok seviyor. Ama yok ya, ben hiç anlaşamadım. Gerçekten bende de bir problem olduğunu düşünmeye <laughs> başlıyorum. Bir başka ürünümüz ise Wet n Wild markasının bu tekli farlarından böyle ışıl ışıl simli olan bir ürün. Bu ürün nasıl diyeyim size, yani böyle macunumsu bir dokuda göz kapağını birbirine yapıştırıyor gibi oluyor, çizgilerde birikiyor. Hiç sevemedim. Sanki uhunun üzerine pul bırakmışlar gibi. Ee, yok yani hiç hani bir ara hatırlarsınız Instagram'da bu Fenty'nin aydınlatıcısını göz kapağına far olarak sürüyorlardı ve ışıl ışıl inanılmaz güzel duruyordu. Ben onun ümidiyle almıştım ancak hiç öyle olmadı. Gerçekten hiç ama hiç sevemedim. Ee, bu tarz bir renkte ve simde ürün arıyorum. Bulursanız bana da haber verin, birlikte deneriz. Bu benim için tamamen bir hayal kırıklığıydı. Direkt çöpe gidecek. Yok yani birikiyor, göz kapağım yapışıyor. Acayip bir hal aldı. Yani bunu seveniniz varsa o da yazsın. Belki de ben kullanmayı bilmiyorum. Belki de üstüne toz bir şey mi geçmek gerekiyor? Emin olamadım. Öyle.
Bir başka hayal kırıklığı ürünüm ise Yves Rocher markasının bu saç onarıcı şampuanı. Hemen şuraya resmini getirdim. Saçı onarmak yerine benim saçlarımı acayip kuruttu. Ya gerçekten saçımı bu kadar kurutan nadir şampuanlardan bir tanesi oldu. Ee, ben böyle yumuşacık beklerken saçım daha da kıtır kutur olmaya başladı. O nedenle hemen yollarımı ayırdığım bir üründü. Ki beni biliyorsunuz, Yves Rocher fanı falan olabilirim. Aşırı seviyorum. İçeriklerin çoğunun güzel olmasını da çok seviyorum. Ama o şampuanla kesinlikle anlaşamadım. Belki çok yağlı saçlar sevebilir diye düşünüyorum. Çünkü saçtaki hani o alınamayan yağı alıp saçı daha hacimli hale getirebilir ama benim saçımın neme ve onarılmaya ihtiyacı vardı ve onu sağlayamadı. Bu nedenle benim hayal kırıklıklarımdan bir tanesiydi. Ve benim iki bin yirmi üç hayal kırıklıklarım bu şekildeydi. Belki birkaç ürün daha vardır ama inanın hatırlayamadım. Bunlar da bence hayal kırıklığı olarak <laughs> gayet iyiler, hiç fena değiller. Sizi hangi ürünler hayal kırıklığına uğrattı? Haydi aşağıda buluşalım. Bakalım ortak yanlarımız var mı? Umarım keyifle beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen takipte kalmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.